Doğanın rekabetini izlediğimiz her zaman mağdur olan zayıf kurbanların savunmasız olduğunu hissederiz. Bu videoda avların boynuzlarıyla yırtıcılara karşı koydukları anları bir araya getirdim. yirmi anı sayarken ilginç şekilde avların yırtıcılara karşı üstünlük kurduklarını göreceğiz. Hazırsanız hiç beklemeden başlayalım. Ceylan çitaya karşı. Çita en büyük kedi değildir ama en hızlısıdır. Ancak ceylan da son derece hızlıdır ve uzun boynuzlarıyla hasara neden olabilir. Bu sahnede bir çita bir ceylanı avlamaya karar verir. Dünyanın en hızlı iki kara hayvanı arasındaki yarış başlar. Çita ceylanın sırtına yapışır ama ceylan kolay kolay kaçmaz. Büyük ve güçlü ceylan çitayı tekmelemeye devam eder ve çita ceylanın kontrolünü ele geçirmekte zorlanır. Çita yardım ister ama ceylanı yere indirmek yine de çok zor. Ceylan yetişkin çitayı hareket ettirmeyi başarıyor ve onu yaralıyor. Sonunda ceylan kaçıyor. Ceylan kötü durumda ama çita daha da kötü durumda. Ceylanın boynuzları oldukça büyük bir hasar bırakmış. Bu yaralanma çitanın avlanmasını imkansız hale getirebilir ve onun ve yavrularının sonu olabilir. Çita impalaya karşı. Bu bir çita ve bir impala arasındaki kavgadır. İmpala çitaya karşı büyük bir mücadele veriyor ve çitaya karşı üstünlük sağlamış gibi görünüyor. Ancak impala bir sahtekar gibi ölü taklidi yapıyor ve hızla kaçıyor. Tehlikeli yırtıcılar. Genç çitalar sürüyü kovalamaya ve yavruyu yakalamaya karar veriyor. Ancak annenin araya girip saldırmasını beklemiyorlar ve anne tam olarak bunu yapıyor. Çitalar afallıyor ve kaçıyorlar. Boğa aslana karşı. Boğalar yalnız kaldıklarında ve bir aslanla karşılaştıklarında zayıf düşerler. Ancak bir aslanla düelloda oldukça başarılı olabilirler. Bu videoda da görebileceğimiz gibi bu boğa aslana karşı koyuyor ve boynuzlarını aslanın vücuduna saplıyor. Hatta aslanı havaya fırlatıyor ve sonunda kaçmasını sağlıyor.
Bu aslan muhtemelen onun kolay bir av olduğunu ve üzerine atlaması gerektiğini düşündü. Ancak gördüğünüz gibi durum hiç de öyle değil. Bufalo aslana karşı. Aslanın alt etmesi gereken çok fazla rakibi yoktur. Ancak kaçınması gereken korkunç bir düşman vardır. Bufalo. Aslanlar özellikle birlikte çalıştıklarında neredeyse her avı öldürebilirler. Ancak bufalo öldürülmesi zor olmasıyla bilinir. Güney Afrika'nın Kruger Ulusal Parkı'nda tek bir aslanın bir bufaloyu alt etmesi zordur. Bu yüzden genellikle takım olurlar. Bir aslan bufaloya saldırdıktan sonra umduğundan fazlasını elde etti. Saldırıdan önce iki genç aslan bufaloyu takip etti. Bufalo yorgun görünüyordu ve oyunun bittiğini düşünüyordu. Ancak asıl sürüden iki bufalo araştırmak için geri döndüğünde bir bufalo cesur bir kurtarma yaptı. Aslana saldırdı ve güçlü boynuzlarıyla onu havaya fırlattı. Şaşırtıcı bir şekilde tüm hayvanlar kavgadan nispeten yara almadan kurtulmuş, sadece iki aslanın egosu zarar görmüştü. Gergedan domuza karşı. Gergedanlar genellikle barışçıl hayvanlardır. Ancak kışkırtıldıklarında saldırganlaşabilirler. Bu kısmi domuzların neyin peşinde olduğunu bilmiyorum ama gergedanları kışkırtıyor gibi görünüyorlar. Onların yerinde olsam bu devasa hayvanı rahatsız etmeden önce iki kere düşünürdüm. Gergedan tehdit altında görünmüyor. Ancak muhtemelen gergin ve öyleyse domuzlar buna pişman olacak. Gergedan domuzlara birkaç saniye baktıktan sonra onlara bir ders vermeye karar veriyor ve güçlü boynuzlarıyla içlerinden birini havaya fırlatıyor. Size bir şeyler olacağını söylemiştim. Sanırım bazı insanlar zor yoldan öğrenmek zorunda kalıyor. Antilop çitaya karşı. Bu genç antilop cehennemden çıkmış bir yarasa gibi iki çitayla dövüşüyor ve farklı yönlere dönerek çitaların elinden kurtulmaya çalışıyor. Sürü uzaktan izliyor, kedileri korkutup kaçırmak istercesine yavaşça yaklaşıyor. Bir şekilde kaosun ortasında antilop sürünün yardımıyla kendini kurtarmayı başarıyor. Bufalo aslana karşı. Bu videoda bir dişi aslan devasa bir bufalo ile karşı karşıya geliyor ve bufalonun aslanı nasıl kolayca havaya fırlattığını görebilirsiniz. Büyük kedi yaralanıyor ve geri çekiliyor. Yoldan geçerken saklanmak için çalılıklara doğru topalladığını görebilirsiniz. Ancak böyle bir yaralanmayla avlanamaz ya da beslenemezse sonucunda ölmeyeceğinden emin değilim.
Kar leoparına karşı yak. Bu videoda kar leoparı yavru bir yakı yakalamaya çalışıyor. Ancak yetişkin yakların yavru yakı savunmaya geleceğini tahmin edemedi. Kar leoparı yavruyu boynundan yakalamasına rağmen anne kar leoparına saldırmaya devam ediyor ve kar leoparı bırakıp kaçana kadar üzerine atlıyor. Timsah bufaloya karşı. Bu videoda bir timsah bir bufalo boğasının alt bacağına tutunurken ikinci bir boğa yardıma geliyor ve timsahı iki kez havaya fırlatıyor. Timsahın ağır yaralandığı görülüyor. Ancak bufalo sadece küçük yaralarla kurtulmuş gibi görünüyor. Timsah hayatta kaldı ve yan tarafındaki büyük yara izinden tanınabilir. Yara dokusu o kadar incedir ki timsah nefes aldığında genişler ve bir balon şekli oluşturur. Bu olaydan yıllar sonra bile net bir şekilde görebilirsiniz. Fil bufaloya karşı. Bir filin ne kadar güçlü olduğunu gerçekten görmek istiyorsanız bu bölgeye doğru koşmasını ve onu yere yıkmasını izleyin. Fil saldırmayı bırakmadığı sürece bufalonun hayatta kalma şansı yok. on dört bin kiloluk bir hayvanın üzerine bastığı ve devasa öldürücü dişleriyle size saldırdığını hayal edin. Çita Nil ceylanına karşı. Nil ceylanı büyüktür ve üç yetişkin çitanın bir araya gelip onu alt etmesi kolay olmayacaktır. Sırtını korumak için ağaca yaslanır ve boynuzlarını çitalara doğrultur.
Videolar arasında en beğendiğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.